Affetme, psikolojik açıdan karmaşık bir süreçtir. İnsanlar genellikle affetmeyi içsel bir özgürleşme ya da iyileşme aracı olarak görür. Ancak bu her zaman geçerli bir yaklaşım değildir. Özellikle travmatik deneyimlerde affetme süreci duygusal olarak iyileşmek yerine baskı altında hissetmene neden olabilir. Affetmemenin arkasındaki psikoloji birinci savunma mekanizması. Affetmeme kararı beynimizin kendini koruma mekanizması olabilir. Sana zarar veren bir kişiyi affetmek, onun tekrardan zarar verebileceği ihtimalini kabullenmek gibi gelebilir. Bu yüzden affetmemek, sınır koymanın ve kendini koruma güdüsünün bir sonucu olabilir. İkinci travma ve affetme. Travmatik bir olay yaşayan bir birey için affetme, iyileşme sürecine zarar verebilir. Travma sonrası stres bozukluğu gibi durumlarda affetmekten önce kişinin yaşadığı acıyı anlaması, bu deneyimle yüzleşmesi ve kontrolü yeniden ele alması gerekir. Affetme bir baskı aracı haline geldiğinde bu iyileşme sürecini baltalayabilir. Üçüncü, zehirsiz öfke. Psikolojide öfkenin doğru bir şekilde yönetildiğinde sağlıklı bir duygu olduğu kabul edilir. Öfke, yaşanan bir adaletsizliğe karşı doğal bir tepkidir. Önemli olan bu öfkeyi yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde yönlendirebilmektir. Affetmemek, öfkeyi içinde büyütmek anlamına gelmez. Aksine yaşananların adil olmadığını kabul ederek kendini koruma anlamına gelebilir. Dördüncü, affetmenin yanlış yorumlanması. Bir kişiyi affetmek, onun davranışlarını onaylamak anlamına gelebilir gibi hissetmek, affetmekten kaçınmanın temel nedenlerinden biridir. Bu nedenle psikolojik açıdan affetmenin her zaman çözüm olmadığını bilmek önemlidir. Affetme, bazen kişinin kendi duygusal yükünü hafifletmek için yapılan bir tercih olmalıdır. Bir zorunluluk değil. Herkesi affetmek zorunda olmadığını bilmek. Neden sağlıklıdır? Birinci sınır. Koyma yeteneği. Herkesi affetmek zorunda olmadığını bilmek, duygusal sınırlar koymanı kolaylaştırır. Sınırlar hem psikolojik sağlığını korur hem de başkalarının sana zarar verme ihtimalini azaltır. İkinci kontrolü ele alma. Affetmemek, yaşanan olayların kontrolünü yeniden ele almak anlamına gelebilir. Kendi duygularını anlamak ve onlara sahip çıkmak iyileşmenin önemli bir parçasıdır. Üçüncü, kendi iyileşme sürecine öncelik verme. Affetme baskısından kurtulmak, kişinin kendi iyileşme sürecine odaklanmasını sağlar. Bu, geçmişe saplanıp kalmak yerine geleceğe yönelmek anlamına gelir. Affetmek her zaman doğru ya da gerekli bir yol değildir. Psikolojik olarak herkesi affetmekten kaçınmak, kendini koruma ve sınır koyma becerisinin bir yansımasıdır. Önemli olan, affetme kararını içsel bir baskı ya da zorunlulukla değil, kendi iyileşme sürecinle uyumlu bir şekilde vermektir. Unutma, iyileşme ve özgürleşme her zaman affetmekle değil, yaşadıklarını kabul edip kendine şefkat göstermekle başlar.